Hızır Aleyhisselam'la tanışması 1. Cihan Harbi'nde Sina cephesinde cereyan eder. Dedem ağır yaralı, al kanlar içerisinde şehit olup Rabbime kavuşmayı beklerken uzaktan bir beyaz atlı geliyordu. Üzerinde piri fani bir zat atından indi. O mübarek zat ellerini yaraların üzerinde gezdiriyor. Ellerinin geçtiği yerde ağrımsızım bir şeyim kalmıyordu. Bir gece Ladikli Ahmet Hüdai Hazretleri Amerika'ya gider, oradaki manevi toplantıya katılır, sonra da döner gelir şafakta bizimle kucaklaşır, sabah namazını beraber kılardık diyor. Nenem anlatıyor. Temmuz-Ağustos aylarıydı, yani sıcağın en yüksek olduğu. Temmuz-Ağustos aylarıydı, kapı çalındı açtım, dedenin sakalları buz tutmuş, sırtında dört parmak kar vardı. Şaşkınım haliyle bir taraftan karları çırpıyorum, bir taraftan da yahu bu ne hal, nereden geliyorsun diyorum. Çok yorgundu, hafifçe başını kaldırdı, Sibirya dedi. 11 tane kurt canavar koşarak bana doğru geliyorlardı Çalba dediğimiz mevkinin üstünde. Olduğum yere şöyle oturdum, Yüce Rabbil Alemin sen muhafaza eyle dedim. Onlar da gelip şöyle karşıma durdular. Belli bir müddet sonra başlarını havaya kaldırıp öyle bir uludular ki eza tüylerim ayağa kalktı diyor dede. Sonra gökten dönerek şöyle koyun kuyruğu şeklinde, bulut şeklinde bir şey indi. Onu parçaladılar, paylaştılar, yediler, dağıldılar. Ya acaba bir parça kalmış mıdır diye ama diz boyu kar diyordu. Şu kadar bir parça buldum diyordu. Yani mercimek tanesi kadar bir parça buldum. Onu aldım, ağzıma attım. Günlerce açlık ve susuzluk çekmedim.
Hocam öncelikle sizi tanıyalım.
Mehmet Elma, Ladikli Ahmet Hüdai Hazretleri'nin en büyük torunuyum.
Ladikli Ahmet Hüdai Hazretleri kimdir?
Erenler ve Evliyalar Sarayı'nın sultanlarından Ladikli Ahmet Hüdai Hazretleri ümmi. Yani okuma yazması olmayan, lakin maneviyatta ilim, irfan ehli ve ra sahibi. Aşk ve muhabbet deryasında kaynayan Üveysi Veli. Üveysiliğin zikredildiği en eski kaynak Doktor Feridun Attar'ın Tezkiretül Evliyası'dır. Attar'a göre Üveysilikte dört zümre var. Birinci zümre sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin ruhaniyetinden feyz alanlar. İkinci zümre Veysel Karani Hazretlerinin ruhaniyetinden feyz alanlar. Üçüncü zümre bir üstadın, bir şeyhin, bir kutbun ruhaniyetinden feyz alanlar. Dördüncü zümre ise hiçbir kimsenin velayeti olmadan bizzat Hızır Aleyhisselam aracılığıyla irşad edilmiş Üveysi Veli. Ladikli Ahmet Hazretleri hiçbir kimsenin velayeti olmadan, yani hiçbir hocanın, alimin, ulemanın rahle-i tedrisatına oturmadan bizzat Hızır Aleyhisselam aracılığıyla irşad edilmiş Üveysi Veli. Bir üstattan okumadım, yol nedir, erkan nedir? İlmi zahir okumadım, kalpteki bürhan nedir? Ey beni yaradan hüdam cümle bilgi sendedir. Dertliler geldi kapına hem dermanı sendedir. Işkı Resul düştü kalbe hem yangını tendedir diyordu. İşlerine güçlerine akıl sır ermeyen Rical-i Ula'dan, Ebdal'den, yedilerden. Kulûbühüm alâ kalbi İbrahim. İbrahim Aleyhisselam'ın kalbinde yedi kişi, bunlar sayıca artmazlar, eksilmezler. Ve la havle ve la kuvvet.
Rical-i Ula Ebdal yediler her nefeste miraç yapıp Cenab-ı Allah'ın huzurundan marifet ve ilim tahsil ederler. İbn Arabi, Rical-i Ula Ebdal yediler grubunun içinden kalbinden Cenab-ı Mevla kin, haset ve yalan almıştır. Bunlardan böyle bir şey sadır olmaz. İşlerine akıl sır ermez cümlesini perçinlemek için Tahir Hocam anlatıyor. Tahir Büyükkörükçü Hocam, Allah rahmet eylesin. Benim Ladikli Ahmet Hüdai Hazretleri ile 25-30 yıl sohbetim oldu. Hemen hemen her gelişimde bugün toplantı Kabe grubunda der gider, geceyi ifade ederek. Bugün toplantı Ravza-i Mutahhara'da huzuru Peygamber'e der gider. Bugün toplantı Hindistan'da der gider. Bugün toplantı Amerika'da der gider. Ya hocam siz diyorsunuz ki Ladikli Ahmet Hüdai Hazretleri bir gecede Amerika'ya gider, oradaki manevi toplantıya katılır, sonra da döner gelir şafakta bizimle kucak. Hocam iki elini birden kaldırıyor üstten, eyvallahi öyle. Bir gecede Ladikli Ahmet Hüdai Hazretleri Amerika'ya gider, oradaki manevi toplantıya katılır, sonra da döner gelir şafakta bizimle kucaklaşır, sabah namazını beraber kılardık diyor. Nenem anlatıyor, Temmuz-Ağustos aylarıydı, yani sıcağın en yüksek olduğu. Temmuz-Ağustos aylarıydı, kapı çalındı açtım, dedenin sakalları buz tutmuş, sırtında dört parmak kar vardı. Şaşkınım haliyle bir taraftan karları çırpıyorum, bir taraftan da yahu bu ne hal, nereden geliyorsun diyorum. Çok yorgundu, hafifçe başını kaldırdı, Sibirya dedi. İçeriye aldım, 10-15 dakika dinlendikten sonra Allah hakkımızda hayırlısını versin deyip odasına gitti. Bir parantez açayım dedem konuşmalarına, Allahül Alem diye başlar, Allah hakkımızda hayırlısını versin cümlesini çok kullanır. Uyanık bir kalbiyle Allah'ın rızasını kazanmaya çalışın. Ölü bir kalbiyle gezmeyin evladım. Bu dünyaya bir daha mı geleceğiz deyip de her türlü harama, günaha bulaşanlara söyleyin. Ahirete iki defa mı gideceğiz? Ekmeğe, nimete saygı göstermeyenin imanına kurt düşer. Ve la havle ve la kuvvete illa billahi. Şimdi çöpe atıyorlar ya. Ekmeğe, nimete saygı göstermeyenin imanına kurt düşer. Huşu içerisinde namazınızı kılın, rızkınızı helal yollardan kazanın. Haram lokma şuradan aşağı inmeye görsün, yapamayacağı hiçbir kötülük yoktur. Allah'a iman edip dürüst olun. Özünüz sözünüz bir olsun, dürüst olun nasihatlerinde bulunur. Ey Yüce Rabbil Alemin, sev bizi, sevdir bizi, dünya ve ahirette ağlatma, güldür bizi. La ilahe illallah, Hakka selam, Muhammedur Resulullah, hayırlı mekan diye dua eder ve selam diye bitirirdi. Kapattım parantezi. Nenem diyor ki merak ettim. 10-15 dakika sonra odasına gittim. Namaz kılıyor diyor. Nenemin namaz kılıyordu cümlesi Sibirya'yı bize kapatıyor. Neneme açık ama bize kapalı. Dedemin Hızır Aleyhisselam'la tanışması 1. Cihan Harbi'nde Sina cephesinde cereyan eder. Yani şu anda savaşın olduğu yer Filistin, Gazze.
Tali olaylarda fazla girmeden Cemal Paşa komutasındaki 14 bin kişilik seferi kuvvet kanalı İngilizlerden kurtarmak için sefere çıkarlar. Ancak İngilizlerin 150 bin kişilik ordusunun 35 bini kanala ayrılmış, ellerinde müstesna silahlar, muhabere ve muharebe sistemleri çok kuvvetli. Dedem diyor ki o savaş esnasında o kızgın çölleri geceli gündüzlü 10 günde geçtik. Gecenin bir yarısı, o gecenin karanlığını gündüze çeviren bir ışık hüzmesi, o gecenin karanlığını yaran, yırtan bir ses, pusuya düşürülen seferi kuvvetler. Dedem bulunduğu birlik bölük İngilizler tarafından gece yarısı pusuya düşürülerek makinalı tüfeklerle taranıp tamamına yakın şehit ediliyor. Dedem ağır yaralı, göğüs kafesinden diz kapaklarına varıncaya kadar yaraları, yalnız sağ kolunun sağ küreği üzerinde hilal şeklinde bir yarası vardı şöyle, tam hilal şeklinde. Yara iyileşmiş, yıldız hilali ikiye bölmüş. Hilalin ortasında da şurada büzülmüş yıldız vardı. Dedem ağır yaralı, bir taraftan savaşın vermiş olduğu sıcaklık, bir taraftan çölün sıcaklığı, bir taraftan şehit arkadaşları üzerine düşmüş onun sıcaklığı, bir taraftan kan kaybı. Dedem susuzluktan kavruluyordum. Bu kızgın çöllerde al kanlar içerisinde şehit olup Rabbime kavuşmayı beklerken bayılmışım diyor. Sabaha yakında böyle şafakta savaşın da etkisiyle haliyle bir yağmur çiselemesi. Şöyle gözlerimi açtım baktım uzaktan bir beyaz atlı geliyordu. Üzerinde pirifani bir zat hızla bana doğru yaklaştı. Gayet yumuşak ve müşfik bir sesle "Selamun aleyküm Ahmet, yaralandın mı, kalk yanıma gel" dedi. Bana ismiyle hitap edince ben de rahatladım. Aleyküm selam efendim, mecalim yok, kalkamıyorum dedim. Atından indi. Üzerimdeki şehit arkadaşları bir bir çektikten sonra "Ahmet sana bir su vereyim, sen susamışındır" dedi. Atının terkisindeki matarayı aldı bana uzattı. Ben o suyu içtim kana kana, ne olduysa bana Rahman elinden içtiğim bana hayat bahşeden sudan sonra oldu diyordu. Yaralarım, ağrılarım, sızlarım çok fazla. O mübarek zat ellerini yaralarım üzerinde gezdiriyor. Ellerinin geçtiği yerde ağrım sızım bir şeyim kalmıyordu. Ahmet seni birliğine götüreyim dedi. Bizim savaş alanına en yakın karargah 3 günlük yol. Ahmet seni birliğine götüreyim dedi. Ben atının terkisini aldı. Yolda giderken efendim sizi bir daha görebilecek miyim dedim. Ahmet sen hak rızası için Allah yolunda çalışırsan elbette görüşürüz. Aksi olursa bu son görüşmemiz olur. Dedem o anda Hızır Aleyhisselam'ın Allah rızası için hak yolunda çalışırsın cümlesi üzerine ne garip bakarsın Tih ile Tur'a. Hani şu Tih çölü Yavuz Sultan Selim'in geçip de hiçbir kralın, sultanın, padişahın geçemediği bir çöl. Ne garip bakarsın Tih ile Tur'a. Ömründe kuş bile uçmadı bura. Seni hakka yaklaştırdı bu yara, ölse de ayrılmaz haktan hüdayi. Ahmet şimdi sana orada inanmayacaklar, parola soracaklar, birliğini soracaklar. Sen kendini sıkıntıya sokma, beni nöbet subayına götürün dersin. Nöbet subayına başından geçen olayları tek tek anlat, benim de selamımı söyle. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil. Yani nöbet subayı ehli hal birisi ki Hızır Aleyhisselam tarafından selam gönderiliyor. Birliğimize yakın bir yerde beni indirdi.
Dedem burayı tebessümle anlatırdı. Ben dedem vefat ettiğinde 21 yaşındaydım. Ömrü hayatım boyunca dedemi, babamı, emmimi, nenemi sesli gülerken görmedim, duymadım. Sadece tebessüm ederlerdi. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Dedem burayı tebessümle anlatıyordu. Birliğimize yakın bir yerde beni indirdi. Eline bir değnek alıp bez bağladı. Havada bez sallanıyor. Nöbetçi askerler oradan diyorlar ki ya havada bir bez sallanıyor. Dedem, nöbetçi askerler havada sallanan bezi görüyorlar ama sallayanı görmüyorlar diyordu. Koşa koşa geliyorlar. Dedemi sedyeye alıyorlar. Yolda giderken parola soruyorlar. Ben parolayı bilmem diyor. Birliğini soruyorlar. Birliği söyleyince ya senin o birlik bu gece yarısı İngilizler tarafından pusuya düşürülerek makinalı tüfeklerle taranıp tamamına yakını şehit edildi. Kaldı ki sen kıpırdayamıyorsun, bu koma halinde 3 günlük yolu buraya nasıl geldin? Ben nöbet subayına götürün diyor. Nöbet subayına getiriyorlar. Dedem nöbet subayına başından geçen olayları tek tek anlattıktan sonra efendim beni buraya getiren zatın size selamı var deyince nöbet subayı ayağa kalkıyor. Ne dedi, ne dedi, ne dedi? Nöbet subayına benden selam söyle cümlesini 3 kere tekrarlattırıyor. Oradan Hilal-i Ahmer Hastanesi'ne kaldırıyorlar. Ancak halen doktorlar, hekimler, tabipler, hemşireler içerisinde dedeme inanmayanlar var. Adam kıpırdayamıyor, ağır yaralı, koma halinde 3 günlük yolu buraya nasıl gelmiş? Dedem doktor içeriye giriyor. Hastaneye bir miskamber kokusu sarmış. Dedem başına geliyor. Ya siz bu hastaneye nasıl inanmazsınız? Şu hastanın miskamber kokusuna bir bakın. Bizim hastanemize bugüne kadar böyle bir hasta geldi mi? Orada belli bir müddet tedavi edildikten sonra beni burada fazla tutman tabipler. Hemen bir cepheye daha koşayım. Bizden gayret bekler ulu Habibler. Hemen bir cepheye daha koşayım. Hemen bir hizmete daha koşayım. Aksa Mescidinde ezan okunur. Arap müezzinin sesi dokunur. Kahpe düşman bura nasıl sokulur? Hemen bir cepheye daha koşayım. Hemen bir hizmete daha koşayım. Doktorlar, hekimler, tabipler, cephede yarenler beklerler beni. Hizmet için verdi Allah bu teni. Duamdan unutmam bilesin seni. Hemen bir cepheye daha koşayım, hemen bir hizmete daha koşayım diyor. Oradan taburcu ediyorlar, tebdil hava veriyorlar 15-20 gün. Dedem kabul etmiyor. 10. bölükle birlikte Çanakkale'ye geliyor. Çanakkale'yi de şöyle kısaca özetleyeyim. Çocukluğumuzdan beri hepimiz çok iyi biliyoruz ki başta sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere büyük zatların yardım ve tasarrufları olmuştur Çanakkale'de. 15 Temmuz 1915 bir bölük asker Bigali köyünden geçecek. Dedem diyor ki bizim bölüğün üzerine susuzluk çökmek üzere. Orada kuru bir çeşme başında yaşlı bir dede şöyle tarif ediyordu. Elinde şu kadar bir testi, 15-20 litrelik bir testi. Gelin evlatlarım için suyunuzu kana kana doldurun mataralarınızı. Bizim bölük şöyle önce bir tereddüt et diyor dedim. Sonra bir yüklendi. Artık bir yarış başladı. Gelen suyun içti matarasını doldurdu. Gelen suyun içti matarasını doldurdu. Bir bölük asker 15-20 litrelik testiden suyunu içti matarasını doldurdu. Ben en son kaldım diyordu. Ben de gittim suyumu içtim mataramı doldurdum.
Bana dedi ki evladım matarandaki suyu tüketme. Yaralandığın zaman yaraların üzerine döküver, biiznillah kısa zamanda yaraların kavuşur. Merak ettim diyor ya. Dede sen kimsin, sana kim derler? Evladım bana Kilitbahirli Kaşıkçı dede derler. Savaş yılları hayırlı ayrıldık diyor. Arkadaşlarla beraber yaralandık. Dedem önce mataramdaki suyu arkadaşların yaraları üzerine, kalanını da kendi yaram üzerine döktüm. Biiznillah kısa zamanda yaralarımız kavuştu. Ancak öyle bir yaralanmıştım ki dedem potinlerim derdi. Yani botlarım kanla dolmuştu. Mataramda su da kalmadı. Eceabat'ta vapur hastanesi vardı. Beni oraya kaldırdılar. Orada belli bir müddet tedavi edildikten sonra gene beni taburcu edip tebdil hava vermek istediler. Ben kabul etmedim. Bir gün izin aldım. Soğanlıdere'de Mustafa abim var. Onu ziyaret edeyim. Mehmet dedem, dedemin babası, vatan için, bayrak için, din için, iman için, mukaddesat için, Allah rızası için ya şehit olun ya gazi dua ve tembihatlarıyla 3 evladını birden cepheye gönderiyor. Bir de Mustafa abisi Hafız-ı Kurra 12 yıllık medrese tahsilini bırakarak savaşa gitmiş. Şurada Mustafa abim var Soğanlıdere'de, onu bir ziyaret edeyim, bir gün izin aldım. İşte dedem Soğanlıdere'ye geldim diyordu. Birdenbire konuşamıyordu, doluyordu böyle. Abim şehit olmuş. Dedemin o andaki durumunu, haleti ruhiyesini anlamak, anlatmak çok zor haliyle. Oradan ayrıldım, Kilitbahir'den geçeceğim. Ya buraya kadar gelmişken şu Kilitbahirli Kaşıkçı dedeyi de bir ziyaret edeyim. Oradan birilerine soruyor işte Kilitbahirli Kaşıkçı dede, şaşırıyorlar. Bilmiyoruz, tanımıyoruz. Öyle biri yok burada. Bir grup geliyor, Kilitbahirli Kaşıkçı dede, bilmiyoruz, tanımıyoruz ya. Yaşlı biri çıkıyor oradan. Evladım kimi arıyorsun? Amca ben Kilitbahirli Kaşıkçı dedeyi arıyorum. Acı bir tebessüm, gözleri doluyor adamın. Evladım senin Kilitbahirli Kaşıkçı dede dediğin Fatih Sultan Mehmet Han döneminde yaşamış büyük evliyaullahlardan birisiydi. Gel mezarı şurada gidip beraber ziyaret edelim. Gelip mezar ziyaretini yapıyorlar. 300 yıl geçmiş hocam. Gelip mezar ziyaretini yapıyorlar. Dedem mezardan ayrılırken dede seni de testiyi de suyu da anladım. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Dedem diyor ki işte Birinci Cihan Savaşı Çanakkale bitti. Deden tezkere aldı geldi. 2 ay mı kaldı? 2,5 ay mı kaldı? Kurtuluş Harbi başladı. Bir anekdot gireyim şöyle. 10 gün ekmek su bir şey görmedik diyor dedi. Bir duydu ki çeyrek ekmeği şöyle tarif ediyordu. Çeyrek ekmek içerisinde kumanya dağıtılacakmış. Kumanya dağıtıldı. Ben şöyle aldım, bir ısırdım, bir baktım önümde bir deri bir kemik kalmış, köpek dilini çıkartmış bana bakıyor. Ben bir ısırdım, bir köpeğe verdim. Arkadaşlar oradan bağırıyorlar. Ya Ahmet sen ne yapıyorsun? Biz 10 gündür ekmek su bir şey görmedik. Sen köpekle neyi paylaşıyorsun? Ben onları dinlemedim diyor. Köpekle kumanyamı paylaştım. O gece rüyamda sallallahu aleyhi ve sellemi gördüm. Sırtımı sıvazladı. Ahmet evladım seni çok sevdim dedi. Ve la havle ve la kuvvete. Beni bu diyardan alıp atsınlar. Köle diye pazarlarda satsınlar. Beni ravzasına bekçi yapsınlar. Gecelerde doğar Nur Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Muhammed nurunu görmesem olmaz. Evsafın yazdırsam defterler almaz. Ümmetlikten yüksek bir şeref olmaz. Gecelerde doğar Nuru Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aşkı da böyle devam ediyor. Kurtuluş Harbi'nden sonra tezkere alıp geliyor. Hocam Hilal-i Ahmer Hastanesi'nde beni birkaç kere ziyarete geldi. Ahmet sen tezkere aldıktan sonra gelip görüşeceğiz demiş ama görüşememişler. Aylar yıllar geçiyor, dedem ateş basıyor, sıkıntılar basıyor. Kendini dağlara veriyor, kış kar, kıyamet diz boyu kar. 11 tane kurt canavar koşarak bana doğru geliyorlardı Çalbağ dediğimiz mevkinin üstünde. Olduğum yere şöyle oturdum. Yüce Rabbil Alemin sen muhafaza eyle dedim. Onlar da gelip şöyle karşıma durdular. Belli bir müddet sonra başlarını havaya kaldırıp öyle bir uludular ki eza tüylerim ayağa kalktı diyor dedem. Sonra gökten dönerek şöyle koyun kuyruğu şeklinde, bulut şeklinde bir şey indi. Onu parçaladılar, paylaştılar, yediler, dağıldılar. Ya acaba bir parça kalmış mıdır diye ama diz boyu kar diyordu. Şu kadar bir parça buldum diyordu. Yani mercimek tanesi kadar bir parça buldum. Koyun kuyruğu şeklinde böyle yağ şeklinde bir şeydi. Onu aldım, ağzıma attım. Günlerce açlık ve susuzluk çekmedim. Ondan sonra işte Çalbağ'a yurt tutmaya çalışıyor. Oraya bağ bahçe yapmaya, oradan gitmiş zaten Çoban Ahmet. Ağalımız ve müştemilatı varmış. Oraya işte bağ bahçe yapacak. Gelen giden eş dost akraba tallukatta diyor ki ya Ahmet burası dağ başı. Burada su yok, sel yok, bağ bahçe mi olur? Nenem diyor ki deden karınca kaderince duvarlarını çevirdi. Ya hatun madem ki biz buraya bir bağ bahçe yapacağız ben bir kuyu kazayım dedi. Kuyu kazmaya başlayınca duyan eş, dost, akrabayı taalluk yakınlardan Ahmet kuyu kazıyormuş diye kazmayı küre alan geldi, kazmayı küre alan geldi, kazmayı küre alan geldi. Nenem buraya uzun uzun anlatırdı böyle. Nenem de müstesna bir insan da Allah rahmet eylesin. Bize 40 yıl geceli gündüzlü misafir gelmiş. Nenem alnını bile kırıştırmamış. Böyle müstesna bir insan. Dedene yardım ettiler. 7,5-8 metre kuyuyu kazdılar. Toz tozar diyordu nenem. Toz tozar, gram su yok. Kazmayı küre alan gitti, kazmayı küre alan gitti. Ahmet burası dağ başı kardeşim, burada su olmaz. Deden öğlen namazını kıldıktan sonra kuyunun toprağı üzerine oturdu. Gözüm kaydı diyordu. Şöyle gözüm kaydı. Sakalından böyle bir damla yaş düştüğünü gördüm. 15-20 metre ileride meşelikler vardı. O meşelikler arasından bir zat çıktı, geldi, dedene selam verdi. O tarihe kadar aradan 12 yıl geçmiş. Hilal-i Ahmer Hastanesi'nde görüşmelerinden sonra 12 yıl geçmiş, hocasıyla görüşememiş. Dedem hiçbir zaman Hızır Aleyhisselam demezdi, hocam derdi. Beklerim yolları hala gelmedin. Bu dargınlık neden oldu bilmedim. Tebessümden başka ben hiç gülmedim. Çıkıp yollarına bekler bu Ahmet. Eğer gelmezsen diyor Hızır Aleyhisselam, eğer gelmezsen yoksa çağırırım Derya İlyas'a. Yoksa çıkar gelir asayı Musa. Feryadımı duyar Muhammed İsa. Çıkıp yollarına bekler bu Ahmet diye böyle yakarışta bulunuyor.
Hızır Aleyhisselam onun hocası yani değil mi?
Hocam dedi, evet Hızır Aleyhisselam hocası.
Onunla beraberler yani sürekli.
Hocam muhakkak. Nenem diyor ki işte deden kuyunun toprağı üzerine oturdu. Öğlen namazını kıldıktan sonra gözüm kaydı. Şöyle sakalından bir damla yaş düştüğünü gördüm. 15-20 metre ileride meşelikler arasından bir zat çıktı, geldi. Dedenle kucaklaştılar. Dedene selam verdi. Aleyküm selam. Dedenle kalktılar, kucaklaştılar. Dedene döndü dedi ki ya Ahmet bu kuyuda da ne kadar güzel su çıkmış dedi diyor.
Nenem deden hiç şaşırmadı diyordu. Ama ben koştum kuyuya, 2 dakika evvel toz tuzar dediği kuyuya koştum kuyuya, kuyunun içerisinde su şöyle dönüyor diyordu. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil azim. Ondan sonra hocamla hemen hemen her gün görüşmeye başladık. Görüşemediğimiz zaman mekan ve saati bana hocam manevi yollardan bildirir. Ben de buluşacağımız yere saatinden önce gittiğim için de hocam beni çok severdi. Bu böyle devam eder uzun uzun. Kerametlerine girmeyeceğim. Yalnız bir kerametiyle bize ne bıraktığını anlatayım bitireyim inşallah. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Dedemin Nesimi diye bir arkadaşı var. O günün Türkmenistan zulmünden kaçmışlar, gelmişler, Konya'ya yerleşmişler. Güreşçi tipinde devasa yapılı bir zattı. Ladiye hemen hemen her hafta gelir, bazen çerçi, bazen çarkçı. Eskiden sokaklarda bıçaklar bileylerdi, bıçak keskinlerdi böyle. O ayaklı çarkı sırtına aldı mı, tasvir için söylüyorum, sırtında o çark kelebek gibi dururdu. Böyle bir yapısı var. Ama yüzüne şöyle eğilip baktığınız zaman göz pınarları şuralara böyle ark yapmış. Sürekli gözyaşı o devasa vücut. Nesim Hazretleri hasta yatağında, hanımı çok üzgün. Hanımına diyor ki ya hanım sen ne üzülüyorsun? Yarın ben vefat ettiğim zaman mezara gel, sohbetimizi yapalım. Nasıl yani diyor ya. İşte böyle. Hanım biraz rahatlıyor, vefat ediyor, defnediyorlar. Aradan 3-5 gün geçtikten sonra hanımı ya Nesim beni çağırmıştı bir gideyim. Geliyor işte Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu ya kubur. Nesim hani sohbet edecektik, çağırdın geldim. Ses yok. 1, 2, 3, 5. Hanımı yıkılıyor, perişan oluyor. Kafasındaki çizdiği resim, tasvir Nesimi öbür alemde öyle bir sıkıntılı ki bana ayıracak vakti yok. Hani metafizik olarak da çözemiyoruz burayı. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hanımının sıkıntısı, ızdırabı, üzüntüsü, perişanlığı manevi yollardan dedeme duyuruluyor. Dedem Nesimi Hazretleri'nin mezarını ziyarete gidiyor. Ne dedi, ne sordu bilmiyoruz. Ancak sadece Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu ya kubur. Ama Nesimi bize şöyle anlatıyor Nesimi'nin dilinden. Dünyada pişirdim bir gaflet taşım, bileydim secdeden kalkmazdı başım. Sorguya başladı musalla taşım, ben Rabbim bilmez miyim ya melek? Ol hakkın bağından çağrıldım bugün. Yolunda giderken sandım bir düğün, mezara varınca işittim bir ün, ben Rabbim bilmez miyim ya melek? Ol nazik bedenim döndü çövene, ol ela gözlerim bakmaz cihana. 7 gün ayakta durdum divana, ben Rabbim bilmez miyim ya melek? Kaldırdım başımı sapmaya vurdum. Ruh tenden ayrılmış giderken gördüm. Çok şükür Mevla'ya suali verdim, ben Rabbim bilmez miyim ya melek? Sol yanımdan kabir sıkmaya durdu. Zebaniler bana kürzünü vurdu. Çok şükür Mevla'dan hidayet geldi, ben Rabbim bilmez miyim ya melek? Sağ yanımdan 8 tabak açıldı, 8 cennet kapısı. Sağ yanımdan 8 tabak açıldı, ol türaba miskan ver saçıldı. Yakasız gömleğim hulle biçildi, ben Rabbim bilmez miyim ya melek diyor Nesimi'nin dilinde Nesim. Dünyada pişirdim bir gaflet taşım, bileydim secdeden kalkmazdı başım.
Dedemin ve nenemin hayatının merkezinde Kelamullah ve sünnet-i Resulullah vardı. Bir insanı havada uçarken görmeniz sizi aldatmasın. Siz onun yaşantısında Kur'an ve sünnet var mı ona bakın diyordu. Ve la havle ve la kuvvete illa. Namazı uzun uzun anlatır. Namaz, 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 namaz uzun uzun anlatır. Namaz kılmayan birine dua beyhudedir. Boşa dua eder. Mustafa Ateş Hocam, Din İşleri Yüksek Kurulu Fetva Makamlarının Allah rahmet eylesin. Ladikli Ahmet Hüdai Hazretleri'nin en büyük kerameti sünnet-i seniyyeyi, sünnet-i Resulullah'ı sahabe döneminde olduğu gibi yaşamasıdır. Hayatının merkezinde Kur'an ve sünnet var. Hiçbir ümmet okumadı Kur'an gibi bir kitap. Hak Teâlâ ne buyurdu dinle Kur'an'da hitap. Hüda Kur'an'da bildirdi ahkamı 104 kitap. Allah'a kulluk yapana ne sırat var ne hesap. Bizim evimizde Perşembe akşamları mutlaka Kur'an-ı Kerim okunurdu. Ama akşam yemeklerinden sonra özellikle Kur'an-ı Kerim okunurdu mutlaka. Misafir gelmediği zaman dedem, babam, ben odada yemek yiyoruz. Nenem de beni sıkı sıkı tembih ederdi. Aman evladım dedenin yanında Kur'an-ı Kerim okurken çok dikkat et falan diye. Ya nene diyordum, dedem Kur'an bilmez, Arapça bilmez, sen de ben böyle sık. Beni gene tembih ederdi nenem. Neyse yemekten sonra işte misafir gelmediğin zaman odada yemek yiyoruz. Yemekten sonra dedem evladım bir Kur'an-ı Kerim oku der. Ben Kur'an-ı Kerim okumaya başlıyorum. Bir ses, evladım orayı bir daha tekrar ediyor. Dönüyorum, tekrar okuyorum. İlk okuduğumda sehven hata yapmışım. Kafam basmıyor haliyle. Dedem Kur'an bilmez, Arapça bilmez, Türkçe, yazı olarak söylüyorum. Türkçe bilmez. Benim bu yanlışımı nereden biliyor? Gelip neneme anlatıyorum derdimi, sıkıntımı. Nenem bir defa da gitmezdi böyle de sürekli anlatırdım böyle. Bu birkaç kere zuhur etti. Nenem bir gün bastonunu aldı. Dedemle nenemle odası arasında 15-20 metre bastonunu aldı. Hele bana söylemez ama bir gideyim diye. Ya işte çocuk böyle böyle diyor. Dedem Kur'an bilmez, Arapça bilmez, Türkçe. Benim yanlışımı nereden biliyor? Çocuğun işte başı ağrıyor falan işte bir şeyler söylüyor nenem. Hatun, Kur'an-ı Kerim okunurken bütün harfler secde eder. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Yanlış okunan harf ayakta kalır da ben oranın yanlış okulduğunu oradan biliyorum. Yoksa ben Kur'an-ı Kerim'i nereden bileyim diyor. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Adetullah böyle cari her gelen devran eder. Dinle hakkın Kur'an'ını ne esrar beyan eder. Gafil insan gafil olur nefsine ziyan eder. Okunur ührada defter her işi ayan eder. Asi demez, mücrim demez, yolu dergaha gider. Havayı nefsine uyma, günde ömrün devran eder. Gafil iken erişir mevt, yıkar, yumar, viran eder. Niçin ikaz alman gönül, bu gidenler nere gider? Götürürler ol kabire, ol kabirde mekan eder. Kimseye bir sözüm yoktur, aciz kendini ikaz eder. Bu dergah hakkın dergahı. Mülkü olmaz kimsenin. Buna fani dünya derler, yıkma kalbin kimsenin. Teşekkür ediyorum.
Peki hocam, Hayalhanem hakkında ne söylemek istersiniz?
Hayırlı mübarek olsun. Başarılar diliyorum. İnşallah Yüce Rabbil Alemin emeğinizi boşa çıkarmasın.
Amin. Amin. Allah razı olsun.
Bu kadar mı değer veriyorsun bana? Ne biçim bir dostsun?
Sus lan köpek adam, sus! Sus!
Defol git!
Yok.
Nefret ediyorum senden! Nefret ediyorum senden!
Bir daha yüzümü göremeyeceksin.
Defol git!
Onlar bazı sırları bilseydi böyle olmazdı. Mehmet Yıldız'ın kaleminden Mutlu Evliliğin Sırları şimdi kitapyurdu.com'da.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.